Tr724 YouTube kanalında Ahmet Karabay'ın tasfiye edilecek 12 gazeteci hangileri başlıklı haber analizini paylaşıyoruz. İktidar kanadında beklendiğinin ve sanıldığının aksine ilk tasfiyeler siyasi kesimde olmayacağı benziyor. İlk kayanlar siyasetin değil, o malum kesimin yıldızları olmaya başladı. Ortaya saçılan bütün bu pisliklere rağmen bir şey değişmediğini söyleyenlere siz kulak asmayın diye bir yazı yazmıştım. 9 Haziran tarihli AK Parti 17-25 Aralık'ta bile bu kadar sarsılmadı başlıklı yazımda parti içinde yaşanan depremi bir nebze olsun anlatmaya çalıştım. Tasfiye süreci sanıldığı gibi Sedat Peker'in videolarıyla başlamadı. İktidarı süpürme hareketi başladığı için Sedat Peker videoları etkili oluyor. Seri videolar son yıllarda ekilen tohumların yeşermesini sağladı. Bu iktidar yıllar önce gücünü medyayla pekiştirdi. İktidar 2005-2012 yılları arasında peş peşe yandaş kanallar açtığında muhalif kesim onları kimse izlemiyor, etkili olmazlar diye önemsememeye çalıştı. Adını sanını kimsenin bilmediği isimler ekranlara çıkıp iktidar adına güzellemeler dizer oldular. Muhalif kesim bu yorumcuları o zamanlar dikkate almazken köylerde, kahvehanelerde bu kanallar kimi zaman promosyonla, kimi zaman da uyarılarla sürekli açık tutulur hale getirildi. Köyün erkekleri iktidar borazancılarını sürekli dinler oldular. Aynı görüşler sürekli tekrarlana tekrarlana beyinlere işlendi. İktidarın kök salması yandaş medyanın sayesinde olmuştu. Gazeteler o kadar etkili olmasa da televizyonların önemi büyüktü. İktidara muktedir olmanın zihni ortamını hazırlayan medya şimdi yeni bir evreye giriyor. Kendini kullanışlı alet olarak sunan gazetecileri çok zor günler bekliyor. İçişleri Bakanlığı koltuğunda oturan Süleyman Soylu, kişisel ilişkiler kurmada ve etrafını gazeteci ordusuyla sardırmada en öngörülü isimlerden biri oldu. Sedat Peker, Soylu'yu hedef tahtasına oturttuktan sonra nokta atışlarıyla etrafındaki gazetecileri birer sniper ateşiyle indirmeye girişti. Önce Hadi ve Süleyman Özışık kardeşlerin ipi çekildi. Hadi Özışık, Sedat abisine küçük bir yamuk yapmaya kalkınca ilk sırada infazına karar verildi. Hadi şu sıra Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri'nde kayıplara karıştığı 10 saatlik süre sırasında artık dönmeyeceğine kanaat getirince epey efelenme yoluna gitmişti. Efendileri gördükleri Süleyman Soylu'ya sadakatlerini ortaya koymak için o çıkışı yapmaya kalktılar. Merak etmeyin, iki kardeş aldığı bu yaralardan sonra iflah olmazlar. Veyis Ateş içlerinde en fazla hırpalanan isim oldu, daha da olacak. Çünkü Hadi'nin bir miktar gazetecilik geçmişi var. Veyis Ateş'te o da yok. Her şeyle AK Parti döneminin yetmelerinden biri olarak ortaya çıktı.
Süleyman Soylu Habertürk'teki programda Sedat Peker'den her ay 10 bin dolar maaş alan milletvekilinin ismini bildiğini açıklamıştı. Mustafa Şentop, meclis başkanı sıfatıyla bu ismi yazılı olarak Soylu'dan talep etti. Şentop son olarak Soylu'yu bu çerçevede ziyaret etti. Soylu muhtemelen Şentop'a suç örgütü liderinden her ay 10 bin dolar alan milletvekilinin ismini verdi. Şentop aldığı bilgiye dayanarak yarın muhtemelen şöyle bir açıklama yapacak. Sayın Soylu, suç örgütü liderinden maaş alan milletvekilinin ismini bana söyledi ancak bu milletvekili bu dönem meclis çatısı altında bulunmuyor. Burada bir not ilave edelim. Bu eski milletvekili Metin Külünk değil. Zaten o olmadığını bizzat Peker, Metin Külünk'e 10 bin dolar değil, arabasına çanta dolusu dolarlar koyduk diyerek açıklamıştı. Söz konusu isim bu dönem meclis çatısı altında olmadığı gibi resmi olarak AK Parti yönetiminde de bir görevi bulunmuyor. Bu ismin Kürt kökenli bir siyasetçi olduğunu da not edip detaylı açıklamayı iddia sahibine bırakayım. Yandaş medyadan kim gidecek diye papatya falına bakmayı önermiştim. Peker daha Cem Küçük'le ilgili bir atış yapmadan önce Cem Küçük'ün günlerinin sayılı olduğuna dikkat çekmiştim. Peker'in son açıklamalarından sonra Küçük'ü artık adı TGRT ya da Türkiye Gazetesi de olsa tutamazlar. Gazeteci Serkut Bozkurt, ABC TV'de Şule Aydın'ın programında çarpıcı iddialarda bulundu. SBK Holding patronu Sezgin Baran Korkmaz'dan düzenli para alan 12 gazeteci arasında sürpriz bir ismi açıkladı. Serkut Bozkurt'a göre düzenli para alan isimlerden birisi de Hürriyet'in başında bulunan AhmetHakan Coşkun. Fatih Tezcan sıranın kendisine geleceğini tahmin ettiği için bir süredir kıvranıyordu. Son olarak ne olursa olsun bir yiğitlik yapayım diye bir video paylaştı. Videoda Sedat Peker'den korkmadığını söyledi. Bekleyelim, görelim. Bir başka muhtemel isimse TRT1'in ana haber sunucusu Ersoy Dede. Onunla ilgili de bir salvo atış beklemek yanlış olmayacak gibi görünüyor. Papatya falına bir isim daha oturtmak gerekirse Akit'ten gelir. Bu da kuvvetle muhtemel Sabri Balaman olur. Bu listeyle alakası olmayan şu Paramount Otel sakinlerinden Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'i de bu isimlere eklemek yanlış olmaz. Görüldüğü gibi satranç tahtasındaki piyonlar devriliyor. Ortadan piyonlar çekilince sıra arka sırada bulunan taşlara gelecek.